Evet.
İşte Çıldır Gölü yine güzelliğini sergiledi. Ama ne yazık ki işte pandemiden dolayı görüyorsunuz her taraf bomboş. Ama bizi burada gerçekten turizme çok katkıları olan Doğu Ekspres'in gelmemesi tüm hevesimizi yarıda koydu diyebilirim. Bizim ricamız yetkililerden Doğu Ekspres'in zamanında gelip yine aynı ekmeği, aynı zevki ve aynı kültürü bir daha yenilememizdir. Oradan gelen turların biliyorsunuz buradaki kültürle beraber özleşiyor. Bu özleşmesinde de çok güzel şeyler çıkıyor. Tek arzumuz, dört gözle beklediğimiz bizim tren. Doğu Anadolu Ekspresi gelmediği sürece biz de burada ekmeğin kapısını açıp aralayıp arasından bakmaya devam edeceğiz.
Görüntü.
Çıldır Gölü'nden, buzun altından ekmeğini kazananlar çok ayrı tabii. Onlar on on beş kişi. Sabahleyin çıkarlar saat beşte. Akşama kadar o gölün üzerinde, o soğukta, o ayazda buzu kırıp balığını çekerler. Onlar da bizim işletmelerimize getirirler. Bizim burada işletmelerimizde de her işletmede altı yedi kişi, bende mesela on dört kişi var. Biz geçen de bir hesapladık, geçen sene son işte ilkbaharın bir hesapladık. üç yüz seksen kişi, dört yüz kişiye yakın buradan ekmek yiyor bu buzdan, bu gölden. Bizim amacımız bu insanların yine aynı tempoda, aynı hızda, aynı heveste çalışarak ekmeklerini kazanmak, ekme-, evine ekmek götürmek. Tabii bunun başlıca nedeni Doğu Ekspres'in gelmesi. Yine bunu yeniliyorum, yine söylüyorum. Biz buradan kalkan işletmecilerin hepsi Kars'a taraf bakar. Kaç araba gelecek, kim gelecek, hangi tur, hangi şirket arayacak, kaç tane müşteri gelecek. Bir de alışkanlık var. Bizi alıştırdılar. Şimdi de gece gündüz rüya gibi geliyor. Çünkü hepimizin bir yaşam şeyleri var, koşulları var burada. Onun için atlı kızakçılar atlarını beslediler, yemlerini verdiler, süslerini yaptılar. Onlar da ayrı bir güzellik. Düğün bayram gibi onlar da bekliyor. O açılışları biz de çok özledik. Zaman geçiyor. Yılbaşını böyle geçirdik. Böyle sessiz, sakin geçirdik. Şimdi aynı heyecanı, aynı zevki, aynı bu gölün üzerindeki o eğlence, o etkinlikleri bekliyoruz. Beklemeye de devam edeceğiz. Yetkililerimiz de bu Doğu Ekspres'in gelmesini bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
İbrahim. İbrahim abi. Abi kuşları çektim ya. Burası ayrılmış. Kulaklığı şuraya koymam lazım da basınca içe göçüyor.
Olmaz olmaz o. O, o çukur o suya düşersin.
Şu yol var ya.
Evet. Şu buz keşke şu tarafta olsaydı.
Canım. <laughs> Kader.
Sanki.